Kavun, karpuz, kiraz, şeftali ve daha fazlası. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte birbirinden güzel meyveler tezgahlarda yerini aldı.
Biz bu sıcakta kavrulurken yazın getirdiği güzellikler de var.
Malum havalar sıcak, müşteriler serin havada gelmeyi daha çok tercih ediyor.
Meyveyi Konya milleti çok seviyor, gerçekten de yiyorlar. Ne kadar pahalı olursa olsun.
Kavun, işte üzüm, ne bileyim biraz meyve, çilek.
Abi öncelikle şeftali, üzüm, elma pazarın şu an en meyve gözdelerinden.
Karpuz alıyoruz, bakıyoruz yaz günü karpuz, sulu, yiyecek içecek.
Yaz günü soğukluk, yemeğin üzerine bir arada böyle bir kesme karpuz, kavun işte. Tam Manisa'dan geliyor kavun. Çumramızın çıkmadı diye bir hafta bilen var diye yani. Çumramızın kavunun çıkmasına. Ama karpuz devamlı sürekli geliyor.
Tezgahların en gözde meyvesi kimine göre karpuz, kimine göre şeftali.
Bana göre vazgeçilmezi bu mevsimde en güzel karpuz veya kavun alınması lazım.
Yok ya, şeftali halt etmiş, şu karpuza baksana bir. Şeftali 10 sever katlar bu. Tadı olarak da su olarak da al.
Şu an en popüler şu an şey var ya, şeftali var.
Şeftali çok arıyorlar.